iki bin yirmi üç Y K S bitti ve şimdi artık tercihlerimiz için sınav sonuçlarının açıklanmasını bekliyoruz. Muhtemelen bu hafta sonunda açıklanacak. Sınav öncesinde çok ciddi bir şekilde gayret gösterdik. Sınav anında terledik. Gerçekten kolay bir sınav değildi. Bilhassa Türkçe'de bizi zorladılar. Şimdi tercih dönemindeyiz. Burası çok önemli bir süreç. Çünkü tercih döneminde eğer doğru bir tercih yaparsak, hayallerimizdeki mesleği yakalarsak, hayallerimizdeki şehri yakalarsak bu bizim için dört yıl çok önemli bir kazanım olacak arkadaşlar. Öncelikle zaten tercihlerimizi Ö S Y M nokta gov nokta tr'den yapacağımızı birçoğunuz biliyorsunuzdur. Kimlik numaranız ve şifreniz yeterli. Başka bir yerden hiçbir şekilde tercih yapılmıyor. Tercihler buraya yapılıyor. Ön lisans yani iki yıllık fakülteleri tablo üçten seçeceğiz. dört yıllık fakülteleri tablo dörtten seçeceğiz. Ve tabii ki de en önemlisi başarı sırasına göre kazanılıyor arkadaşlar. Yani eğer Türkiye'de birinci olduysanız istediğiniz üniversiteye girebiliyorsunuz. Türkiye'de diyelim ki yüz bininci oldunuz. Geçen sene yüz binincinin girdiği yerlere, doksan sekiz binincinin, doksan dokuz binincinin girdiği yerlere girme ihtimaliniz var. yüz on bincinin, yüz yirmi binincinin, yüz otuz binincinin girdiği yerlere ise girme ihtimaliniz yüzde yüz. Kesinlikle kazanabiliyorsunuz. Dolayısıyla başarı sıranızın üstündeki yerler, yani başarı sıranızdan daha düşük yerler biraz daha düşük ihtimal ama başarı sıranıza yakın ve ondan daha yüksek, daha böyle yüksek rakamlar, yüksek sayılar sizin için kesin girme ihtimali anlamına geliyor. yirmi dört tercih hakkınız var. Dolayısıyla çok dikkat tercih yapmanız gerekiyor. Şimdi bizler sizler için e, bazı sorularınızı cevaplamaya çalıştık. Sosyal medyada yorumlarınızı görüyoruz arkadaşlar. Ama tabii ki bu videonun altına gelecek yorumları ve ardından da sınav sonuçları açıklandıktan sonra yine yayınlayacağımız diğer videolardaki yorumları toplayacağız ve yine onlarla da sizlere güzel yayınlar yapmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlarımızın temelde sormak istediği soru şu: bu sene yığılma olur mu? Arkadaşlar bu sene sorularda, bilhassa matematik sorularında seçicilik bir nebze azaldığı için muhtemelen yaptığınız netleri iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Yani ya ben normalde yirmi yapıyordum, bu sene yirmi iki yaptım. İşte normalde yirmi üç yapıyordum, bu sene de yirmi üç yaptım. O zaman kesin rahat rahat girerim dememeniz gerekiyor. Zaten yirmi dört tercih hakkımız olduğu için mutlaka ilk beş tercihimizde hayallerimizi, bize gelme ihtimali düşük olan yerleri yazabiliriz. Sonrasındaki on tercihimizde e, olabilecekleri, yani bizim başarı sıramıza yakın olan yerleri yazabiliriz. Sonraki dokuz tercihte kesin olur dediğimiz bizim başarı sıramızın gerisinde olan yerleri yazacağız. Yani bir tane tercih hakkımız olsa bu sene yığılma olup olmaması bizi tedirgin edebilir. Eyvah, bu sene yığılma olacaksa ne yapacağım diyebiliriz ama zaten yirmi dört tercih hakkımız var. Dolayısıyla bu yirmi dört tercihin beş tanesini yığılma olsun ya da olmasın hayallerinizi yazabilirsiniz. dokuz tanesini yığılma olsun ya da olmasın kesin olurlar yazmalısınız zaten. Dolayısıyla yığılmanın sizi etkileyen fazla bir durum yok. Zaten bu bir sıralama sınavı olduğundan eğer herkes iyi yaptıysa bu durumda başarı sıranız ona göre belirlenecek. İnşallah sizin hayal ettiğiniz, istediğiniz başarı sırası gelir, hatta daha iyisi gelir diyelim. Tercihin altın kuralı nedir arkadaşlar? Tercihin altın kuralı istemediğiniz yeri yazmamaktır. Bakın istemediğiniz ve bilmediğiniz yeri, istemediğin, bakın buraya yazıyorum.
İstemediğin veya bilmediğin yeri yazma. Bu ne demek? Arkadaşlar ben üniversitede okurken bunu bizzat görerek şahit oldum. Nedir arkadaşlar? İstemediğin veya bilmediğin yeri kazanma. Ha. Bu ne demek? Öğrenci gelmiş tıp fakültesi okumak istemediği halde tıp fakültesi yazmış. Ailesinin baskısıyla veya çevresinin baskısıyla sonra ikinci, üçüncü sınıfta tıp fakültesini bırakıyor. Ben doktor olmak istemiyormuşum ya diyor. Tıbbın puanı yüksek olabilir. Tıp popüler olabilir ama ben istemiyormuşum diyor. Ve sonrasında başka bir üniversiteye geçiş yapıyor. Veyahut da bölümler arası geçiş için uğraşıyor. Veyahut da dikey geçiş için uğraşıyor. Veyahut da okuduğu bölümle, okuduğu üniversiteyle alakasız bir meslekle alakalı kendini geliştiriyor. Dolayısıyla maalesef ki toplumumuzda şöyle bir şey var. Şunlar iyidir, şunlar kötüdür. Sayısallar iyidir, sözeller kötüdür diyorlar. Halbuki esasında nasıl ki bir insan istediği liseden, herhangi bir liseden yani iyi bir çalışmayla istediği üniversiteye gidebiliyorsa, herhangi bir üniversiteden de iyi bir gayretle kendisini geliştirerek, dil eğitimini tamamlayarak, e, iş stajları yaparak kendini geliştirdikten sonra belli bir e, tecrübe edinerek birçok güzel mesleğe başlangıç yapabilir. Tabii ki doktor olmanız için tıp fakültesi bitirmeniz gerekiyor. Ya da öğretmenlik için, işte e, hukuktaki avukatlık, savcılık için belli bölümleri bitirmeniz gerekiyor. Doğru. Ama temelinde hani maddi mutluluktan bahsediyorsak eğer, burada arkadaşlar kendinizi geliştirdiğinizde hiç tahmin edemediğiniz üniversitelerden çok iyi yerlere gelebiliyorsunuz. Yine kendinizi geliştirmediğinizde, üniversitede yattığınızda, üniversitede aa nasıl olsa iyi bir üniversiteye girdim dediğinizde gerçekten üniversite sonrasında çok ciddi maddi sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Ben bunu Boğaziçi Üniversitesi okurken bizzat şahit oldum. Böyle Boğaziçi'de bilgisayar mühendisliğinden mezun olmuş, Boğaziçi'nde işletme okumuş, Boğaziçi'nde iktisat okumuş, Boğaziçi'nde böyle çok çok iyi bölümler okumuş arkadaşlarım vardı. Yattılar. Bütün üniversite hayatları boyunca Güney Kampüs'te yattılar ve sonrasında ne oldu biliyor musunuz? Gerçekten maddi anlamda, manevi anlamı Allah bilir ama maddi anlamda gerçekten istedikleri başarıları yakalayamadılar. Bir orada bir burada, bir oraya bir buraya başvurdular falan filan. Ben dedim ki abi siz nasıl olabilir? Böyle bir şey olamaz. Siz kendinizi o kadar iyi üniversiteden kazanmışsınız, başarılı hale getirmişsiniz. Üniversiteden sonra niye bu şekilde oldu? Abi olmadı ya bakarız falan dediler. Yani dolayısıyla ama başka üniversitelerden, yani Boğaziçi'ne göre daha vasat olduğu düşünebilen üniversitelerden bazı arkadaşlarım kendilerini üniversitede geliştirerekten gerçekten büyük şirketlerde ya da devlette çok çok iyi yerlere geldiler. İyi bir üniversite mi, iyi bir bölüm mü? Bu da çok önemli arkadaşlar. Şimdi eğer eşit ağırlık bölümlerini tercih edecekseniz, böyle işletme, ekonomi gibi bölümler tercih edecekseniz ve eğer devlette değil de özel sektörde çalışmayı düşünüyorsanız bence iyi bir üniversite daha değerli. Yani şunu kastetmek istiyorum. Yani Anadolu'nun ücra bir köşesinde işletme okuyacağıma e, büyük bir şehirde işletme haricindeki herhangi bir bölüm okuyabilirim. Yani işletmeden daha düşük puanlı böyle bir fen edebiyat fakültesi e, okuyabilirim. Neden? Çünkü iyi bir üniversite, iyi bir şehirde, büyük bir şehirde size iş imkanları, staj imkanları sağlıyor. Ama iyi bir bölümde şu avantajı var. Mezun olduğunuzda arkadaşlar önünüzde esasında dört tane seçenek var temelinde. Birinci seçenek devlette çalışabilirsiniz. İkinci seçenek kendi işinizi yapabilirsiniz. Üçüncü seçenek özel sektörde çalışabilirsiniz.
Dördüncü seçenekte arkadaşlar yine özel sektörün sınavla aldığı yerlere girebilirsiniz. Yani özel sektörden kastım sınavsız alan yerler var. Yani belli bir dil biliyorsa alıyor seni. Ama bir de özel sektörde böyle işte müfettiş yardımcılığı, bankalarda müfettiş yardımcılığı yapmak istiyorsanız veya buna benzer farklı işlere girmek istiyorsanız bu da özel sektörün sınavla aldığı bazı işler var. Şimdi devletle alakalı arkadaşlar K P S S denilen bir sınav var. Bunu çok iyi yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla K P S S'de başarılı olmak için de yeniden aynı üniversite sınavı gibi belli bir çalışma temposuna girmeniz gerekiyor. Eğer bu tempoyu istemiyorsanız, hatta burada dördüncü, beşinci seçenek olarak akademisyenliği de yazabiliriz. Yani ben üniversite kalacağım, akademisyen olacağım da diyebilirsiniz. Ama hem akademisyenlik hem de K P S S yine üniversite sınavı hazırlığı gibi ciddi bir hazırlık gerektiriyor. Hocam ben artık test, kitap falan görmek istemiyorum diyorsanız üniversiteye girdikten sonra bu durumda kendi işiniz ya da hadi kendi işi de zaten güzel fikir ama onu bırakalım. Özel sektöre girmek istiyorsanız bu durumda arkadaşlar özel sektör kesinlikle ve kesinlikle iş tecrübesine bakıyor. Kesinlikle ve kesinlikle hayat tecrübesine bakıyor ve kendini geliştirip geliştirmediğine bakıyor. İşte iyi üniversitelerin bulduğu şehirlerde iş tecrübesi elde etmeniz, kendinizi geliştirmeniz daha avantajlı olduğu için bölüm yerine üniversiteye dikkat edebilirsiniz. Yani şunu kastediyorum, daha açık bir örnek vereyim. İşte e, Ankara'da işletme okuyacağına adam mesela Boğaziçi'nde tarih okuyor. Bunun gibi bir örnek veriyorum. Şimdi vakıf yani paralı üniversite tercih etmenin artı ve eksileri nelerdir? Öncelikle artılarını söyleyelim. Bu tarz üniversitelerde arkadaşlar çok güzel bir network sağlayabiliyorsunuz. Yani burada tanışacağınız insanlar, kendi işlerini yapma ihtimali olan ya da belli bir gelir seviyesindeki insanlar olduğu için bunlarla oluşturabileceğiniz network size artılar sağlıyor. Tabii ki dil eğitimi ve üniversitenin imkanları da güzel bir şey. Eksilerine baktığımızda oradaki üniversite ortamında bazen psikolojik olarak bazı arkadaşlar ya ben burada değil de daha kendimle özdeşleştirdiğim, daha homojen bir ortamda olmak isterdim diyebiliyorlar. Bir de şu da gerçek bir şey arkadaşlar. Hani çok uzakta diyelim ki İstanbul'da yaşıyorsunuz ve Sivas'taki bir devlet üniversitesine puanınız yetiyor. Bir de İstanbul'daki vakıf üniversitesine yüzde elli yetiyor. Ben olsam İstanbul'daki vakıf üniversitesinin yüzde ellisini yazarım. Neden? Bir, kendi şehrimde kalmış olurum. İki, zaten Sivas'a gittiğimde onun yüzde elli burslusu kadar, yani yüzde elli paralısı kadar masraf yapacağım. Orada yaşadığımda ayrı bir kira vereceğim. Orada yaşadığımda bir sürü masraflarım olacak zaten. Dolayısıyla en azından o parayı e, dil eğitimi de alabileceğim ve büyük şehirde yaşadığım için iş imkanlarına da yakın olabileceğim vakıf üniversiteden yana tercih ederim. Bir bölümün iyi olup olmadığını nasıl anlarız arkadaşlar? Kesinlikle ve kesinlikle o bölümle alakalı çok ciddi ve detaylı araştırma yaparak anlarız. Yani o bölümden mezun olmuş insanlara ulaşmaya çalışırız. O bölümü gidip ziyaret ederiz, gezeriz yani. Yani işte ben duydum çok iyi diyorlar. Diyorlar da ne yani? Kimya mühendisi çok iyi diyorlar. Kimya mühendisinin derslerine bakarım. Kimya mühendisliğinde okumuş veya mezun olmuş insanları forumlardan da araştırabilirim. Gerçekten bununla alakalı çok ciddi bilgiler var. Bazen hiç bilmediğiniz üniversitelerde çok ağır matematik dersleri olabiliyor. Bazen hiç bilmediğiniz üniversitelerde farklı şeyler olabiliyor. Mesela çok ilginç bir örnek vereyim size. E, dün Türkiye birincisi olan bir öğrencimiz geldi L G S'de. Burada işte Galatasaray mı yazayım yoksa e, Ankara Fen mi yazayım diye böyle düşünceler içerisinde Galatasaray'a gelmiş. Galatasaray Lisesi'nin E, yurduna bakmış. <laughs> Yurdunda yani pansiyonunda e, yüz erkek aynı aynı odada ranzalarla yaşıyorlarmış. Böyle bir şey olabilir mi? Yani yüz tane öğrenci düşünebiliyor musunuz? Aynı odada ranzalarda yatıyor. Ya bu ne hocam, şaşırdım, bu asker mi burası diye. Çocuk istememiş. Halbuki Galatasaray Lisesi hayallerdeki efsanevi bir numara Türkiye birincisi olman lazım. Ama böyle bir durum. Aynı şekilde İstanbul erkekmiş. Orada yine leş bir ortam. Orada da hocam kırk beş kişilik elli kişilik odalar diyor. Ve diyor camlardan diyor şey gözüküyor diyor, yani e, bodrum kat gözüküyor diyor. Acayip korktuk, biz burada mı uyuyacağız geceleri dedik diyor. Yani çocuk tabii başka bir şehirden geldiği için endişelenmiş. İster istemez o okulu görmek, o okulun kalım, e, kalacağınız yurtlarına şuna buna bakmanız gerçekten zihninize çok güzel bir izlenim bırakır. Ve orayla alakalı internette yapacağınız araştırmalar sizin e, için en doğru bilgi verir. Yoksa kulaktan dolma şurası iyiymiş. Benim hatta bir arkadaşım vardı, o da derece yapmıştı e, üniversite sınavına tercih yaparken. İşte ee, sosyoloji bölümünü kazandı. Ailesi ona dedi ki üzülme bir daha girersin. Halbuki Boğaziçi sosyoloji kazanmış ve adam akademisyen olmak istiyor. Normalde sosyolojiden başka bölümlere de puan yetiyor ama derece yaparak sosyolojiye girip sosyolog olmak istiyor ve gerçekten de şu anda sosyolog oldu Amerika'da kendisi. Fakat ailesi, çevresindekiler ona söylediği tek cümle şuydu. Üzülme, seneye bir daha girersin. Niye? Çünkü sosyoloji bölümünü kazandı. Dolayısıyla insanların laflarına, cümlelerine asla takılmayın. Kendiniz gidin, araştırın ve kararınızı verin. Doğru mesleği seçtiğime nasıl emin olurum? Arkadaşlar günümüzde teknoloji o kadar hızlı gelişiyor ki, o kadar, o kadar, o kadar hızlı gelişiyor ki ben üniversite sınavına girdiğimde gelip de YouTube'da ders anlatacağımı hiçbir şekilde bilmiyordum. Acaba diyordum bir dershanede, bir okulda, bir yerde mi ders anlatırım diye düşünüyordum. Öğretmenliği çok seviyordum, öğretmen olmak istiyordum. Dolayısıyla sizler de şu anda teknolojinin yaşadığı, teknolojinin geliştiği bir çağdasınız. Dolayısıyla şu anda bu meslek iyi dediğiniz meslek gelecekte belki yok olup gidecek. Dolayısıyla siz kendinizi geliştirebileceğiniz büyük şehirlerde, kendinizi geliştirebileceğiniz, sevdiğiniz ortamlarda bulunmaya dikkat edin ve sonrasında zaten yepyeni meslekler, yepyeni fikirler, yepyeni alanlar çıkıyor ortaya. Şu anda biliyorsunuz YouTube sayesinde, sosyal medya sayesinde bilgiye ulaşmak, farklı farklı ticaretler üzerine para kazanmak çok daha hızlı oluyor. Eskiden mesela örnek veriyorum şu anda çok popüler olarak bildiğimiz hani alışveriş yaptığımız ve yemek yediğimiz, yemek sipariş ettiğimiz siteler yoktu. Öyle bir şey yoktu ortada. O zaman başka şey. Ama şu anda sadece bir web designer'ı veyahut da bir yazılımcı artık bir doktorun beş katı kazanabiliyor. Bizim e, çalıştığımız kurumdaki yazılımcılar en havalı arkadaşlarımız mesela. Yani şirketteki C E O'lar bile onlar kadar havalı değil. Yeni bir stajyer yazılımcı çok havalı. Çünkü artık gelecek teknolojide, internette olduğu için onların havasından geçilmiyor. Dolayısıyla bilemiyorsunuz. Doğru mesleği seçtiğinize emin olmanız için sevebileceğiniz şehirde, sevebileceğiniz ortamda ve muhtemelen kendinizi geliştirip iyi yerlere gelebileceğiniz bir e, mekanda olduğunuza emin olmanız gerekiyor. Yoksa ben burayı kazandım ve bitti, hayatım kurtuldu diyemiyorsunuz. Ya hukuk fakültesini kazanan öğrenci hiçbir şey belli değil. Avukat olmak istese sınavlar var. İşte hakim olmak istese sınavlar var. Avukat oldu diyelim, yine bir sürü e, rekabet var. Yine kendisini geliştirmesi gerekiyor. Dolayısıyla şu mesleği seçtim, bitti gitti kurtuldum diyemiyorsunuz. Hala kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Hatta Bakın çok net bir örnek vereyim. Mesela bilgisayar mühendisliğini kazanacaksınız. İnşallah bilgisayar mühendisliğine kesin puanınız yetiyor ve gireceksiniz. Bitmiyor ki. Bilgisayar mühendisliğini okuduğunda, yazılımcılığı okuduğunda her sene teknoloji geliştiği için yine kendini geliştirmen gerekiyor. Yani dört yıl boyunca Boğaziçi bilgisayar mühendisliği okumuş arkadaşım kendisini bilgisayarla alakalı geliştirmediği için mezun olduğunda esasında resetlemiş. Yani sıfırlamış durumda gördü kendini. Niye? Çünkü abi teknoloji gelişmiş. Benim çalıştığım Fortran'lar falan hepsi bitmiş diyor. Başka bir şeyler anlatıyorlar diyor. Yeniden bir daha bununla alakalı eğitim almak zorunda kaldım. Ödüllü soruya yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. İnşallah sınavlar açıklandığında, sonuçlar açıklandığında sizlerle birlikte bir kez daha değerlendireceğiz. Dediğim gibi en değerli kişi sizsiniz arkadaşlar. Kendi isteğinizi, kendi gördüğünüz, kendi beğendiğiniz üniversiteleri araştırmaya devam edin ve sonrasında tevekkül edip sonucunu bekleyin. Hadi bakalım, görüşmek üzere.